Yıldız Turkish Series New kanalına hoş geldiniz. Bir anne en büyük korkusuyla yüzleştiğinde ne yapar? Ya kızının hayatta olduğunu öğrendiğinde ama onu kurtarmak için en büyük düşmanıyla dans etmesi gerektiğinde? Uzak şehirde Zerrin'in başına gelenler, belki de dizinin en dramatik ve acı dolu hikayelerinden biri olacak. Ve bugün, size bu hikayenin her detayını, her kıvılcımını, her gözyaşını anlatacağım. Hazır mısınız? Çünkü Zerrin'in intikam planı o kadar mükemmel, o kadar hesaplı ki, Demir'in sonu tam bir facia olacak. Eğer Zerrin'in mutlu bir sonla dizide kalmasını, kızıyla ve Kaya'yla huzur içinde yaşamasını istiyorsanız, hemen şimdi videomuza büyük bir beğeni bırakın. Çünkü önümüzdeki bölümlerde yaşanacaklar, sadece bir anne kız buluşması değil, aynı zamanda adaletin zafer kazanması olacak. Her şey Kaya'nın Zerrin'i gözlemlemesiyle başlayacak. Kaya, sevdiği kadının gözlerinde bir tuhaflık fark edecek. Zerrin'in bakışları bir yere odaklanamıyor, elleri huzursuzca oynuyor, yüzü solgun. İçindeki fırtınayı gizlemeye çalışsa da, Kaya bu değişimi hemen anlayacak. Yavaşça ona yaklaşacak ve endişeyle soracak, Zerrin, ne oluyor? Bugün benimle neredeyse hiç konuşmadın. Kaya elini tutmaya çalıştığında, Zerrin refleksif bir şekilde geri çekilecek. Dokunuştan kaçınması, Kaya'nın kalbini sızlatacak. Lütfen şimdi değil, uzaklaşmanı istiyorum, diyecek Zerrin, sesi titreyerek. Kaya'nın kafası karışacak, paniği artacak, uzaklaşayım mı? Ne demek istiyorsun? İyiyiz, değil mi? Senden biraz uzaklaşmaya ihtiyacım var. Bu şekilde daha iyi, diyecek Zerrin, gözlerinin içine bakmadan. Kaya ısrar edecek, anlamıyorum, ne yanlış yaptım? Ama Zerrin sadece, sorun bende Kaya, sende değil. Beni yalnız bırak, diyerek aceleyle uzaklaşacak. Kaya sevgilisinin bu soğuk tavrı karşısında şok olmuş bir şekilde avlunun ortasında kalacak. Nare kısa süre sonra ortaya çıkacak ve durumu gözlemleyecek. Kaya, ne oldu? Zerrin buradan sanki yangından kaçıyormuş gibi uzaklaştı, diye soracak. Kaya çaresizce cevap verecek, onun tavrını anlamıyorum. Benden zaman istedi. Sorunun kendisinde olduğunu söyledi. Nare onu teselli etmeye çalışacak, Şahin bana kız kardeşinin son zamanlarda çok gizemli davrandığını söyledi. Merak etme Kaya, neler olup bittiğini öğreneceğim. Söz veriyorum. Nare Zerrin'in izinden gidecek. Koridorda yürürken bir saksının yanında beyaz, katlanmış bir not bulacak. Notu açıp okuduğunda gözleri fal taşı gibi açılacak ve kalbi sıkışacak. Şahin haklıymış. Zerrin'de bir şeyler çok yanlış, diye fısıldayacak kendi kendine. Kağıdı hızla çantasına koyacak. Bu çok tehlikeli. Birkaç dakika sonra Nare, Zerrin'i arka bahçede yalnız bulacak. Kararlı bir şekilde ona yaklaşacak, Zerrin, konuşmamız gerekiyor. Şimdi, Zerrin yalan söylemeye çalışacak ama Nare çantasından notu çıkaracak ve Zerrin'in gözlerinin önüne tutacak, bunu koridorda buldum.
Sen düşürdün. Zerrin'in nefesi kesilecek. Sakin görünmeye çalışacak ama elleri onu ele verecek. Ben bunun ne olduğunu bilmiyorum. Başka birinden olmalı, diye kekeleyecek. Ama Nare ısrar edecek, Demir'den, değil mi? Ne yaptı Zerrin? Bana doğruyu söyle. Zerrin yutkunacak. Güçlü maskesi çökecek ve hıçkırarak ağlamaya başlayacak. Nare hemen ona sarılacak. Kimseye söylemeyeceğine söz ver. Özellikle Kaya'ya, diye yalvaracak Zerrin. Söz veriyorum ama bu canavarın ne yaptığını bana anlatmalısın, diye yanıtlayacak Nare. Zerrin kucaklaşmadan ayrılacak ve gözyaşlarını silecek. Etrafına bakacak, kimsenin duymadığından emin olmak için. Sonra bomba gibi patlatacak gerçeği, kızım yaşıyor Nare. Herkesin bana söylediği gibi doğumda ölmedi. Ne, bu nasıl mümkün, diye haykıracak Nare şok içinde. Zerrin acıyla devam edecek, Demir onu hastaneden çaldı ve öldüğüne inandırdı. Şimdi de ona geri dönmemi istiyor. Eğer dönmezsem, çocuğu sonsuza dek ortadan kaldıracağını söyledi. O adam tam bir canavar. Kendi kızını nasıl mal olarak kullanabilir? Diyecek Nare öfkeyle. Zerrin çaresizce devam edecek, ne yapacağımı bilmiyorum. Kaya'ya söylersem Demir'in peşine düşer ve savaş başlar. Demir köşeye sıkıştığını hissederse bebeğe zarar verebilir. Nare, Zerrin'in omuzlarını sıkıca tutacak. Bakışları kararlılığa dönüşecek, bir planım var Zerrin. Ama güçlü olman gerekecek. Çok güçlü. Ne planı? Diye soracak Zerrin umutla. Pes ediyormuş gibi yapacağız. Ama Kaya'ya veya ailedeki diğer erkeklere söyleyemeyiz. Kaya öğrenirse dürtüsel davranır. Gölgede hareket edeceğiz. Bu çocuğu kurtarmana yardım edeceğim, diye açıklayacak Nare. Emin misin? Bu senin için de tehlikeli, diye uyaracak Zerrin. Biz anneleriz Zerrin. Çocuklarımız için ne gerekiyorsa yapacağız. Planımı kabul ediyor musun? Diye soracak Nare. Evet. Kızımı geri almak için her şeyi yapacağım, diye yanıtlayacak Zerrin. İki kadın arasında gizli bir anlaşma mühürlenecek. Ama ne yapabiliriz ki Nare? Demir sıradan bir adam değil. O bir şeytan, diye soracak Zerrin, elleri hala titreyerek. Demir'i kandıracağız Zerrin. Polise tüm gerçeği itiraf ettireceğiz, diyecek Nare, bakışları sabit ve kararlı. Zerrin'in gözleri irileşecek, bu imkansız. Onu tanımıyorsun. Böyle bir tuzağa asla düşmez. Dikkatlice dinle. Demir o kadar kibirli ki, peşinde olunduğunun farkına bile varmayacak, diye açıklayacak Nare. Seni avucunun içinde sanıyor. İşte bu kibrini ona karşı kullanacağız. Ama bu planın kusursuz işlemesi için Şahin'in yardımına ihtiyacımız var. Zerrin kardeşinin huyunu düşünerek yutkunacak ama kabul edecek, tamam. Şahin kaybettiğini sandığı yeğenini çok seviyor. Eğer hayatta olduğunu öğrenirse her şeyi yapacak. Birkaç dakika sonra ikisi Şahin'i bulacak.
Silahını temizliyor olacak. Yüzlerindeki ifadeleri görünce ayağa kalkacak, ne oluyor? Zerrin, neden ağlıyordun? Şahin, otur. Sana anlatacaklarım her şeyi değiştirecek, diyecek Nare. Zerrin'in kızı ölmedi Şahin. Şahin dona kalacak. Ne diyorsun Nare? Hastaneye gittik, belgeleri gördük. Demir'in uydurduğu her şey yalan. Bebeği çaldı ve Zerrin'e şantaj yapmak için kullanıyor, diye açıklayacak Nare. Zerrin gözyaşları içinde ekleyecek, bana geri dönmemi istiyor. Şahin kör bir öfke hissedecek. Silahı masadan kapacak, o alçağı şimdi öldüreceğim. Nerede? Ama Nare önüne geçecek, dur. Şimdi gidip onu vurursan çocuğun nerede olduğunu asla söylemeyecek. İntikam mı istiyorsun yoksa yeğenini mi? Şahin duracak, nefes nefese, ne yapmamı istiyorsun? Buluşma yerini kuşatmamıza yardım edeceksin ama kimse bilmemeli. Kaya öğrenirse her şeyi mahvedecek, diye talimat verecek Nare. Zerrin teklifini kabul etmek için bir görüşme ayarlayacak. Bunu sevmiyorum. Zerrin için tehlikeli, diye karşılık verecek Şahin. Bunu yapmam gerekiyor. Lütfen bana yardım et, diye yalvaracak Zerrin. Şahin sonunda başını onaylayacak, tamam, güvenilir adamları hazırlayacağım. Ama Demir sana dokunursa Zerrin, polisi beklemem. Üçlü planın detaylarını konuşurken, Kaya koridorun sonunda belirecek ve gizli konuşmayı gözlemleyecek. Yavaş adımlarla yaklaşacak, kardeşim ve sevgilim Nare ile gizlice ne kadar önemli bir şey konuşuyorlar. Üçü de irkilecek. Aile meseleleri Kaya, şu anda seni ilgilendiren bir şey yok, diye cevap verecek Şahin. Ama Kaya inanmayacak, beni ilgilendiren bir şey yok mu? Zerrin benden zaman istiyor, sen öldürecekmiş gibi bakıyorsun ve Nare bunun ortasında. Zerrin, bana bak, neler oluyor? Zerrin, Nare'nin onayını alarak yalan söyleyecek, sana zaten söyledim Kaya. Geçmişimle ilgili her şey kafamı çok karıştırdı. Biraz zamana ihtiyacım var. Yalan söylüyorsun. O bakışı biliyorum, diyecek Kaya. Nare araya girecek, Kaya, şimdilik onu rahat bırak. Zor bir dönemden geçiyor. Kaya uzun süre üçüne de bakacak, pekala. Ama aptal olmadığımı bil. Eğer tehlikede olduğunu öğrenir ve beni terk edersen, hiçbirinizi asla affetmeyeceğim. Sonra ayrılacak. Kaya gidince Zerrin tuttuğu nefesi bırakacak, eninde sonunda öğrenecek. O zaman hızlı hareket etmeliyiz, diye karşılık verecek Nare. Şahin, dinleme cihazlarını al. Zerrin, Demir'i ara. Ona görüşmeyi kabul ettiğini söyle. Plan harekete geçecek. Zerrin titreyen ellerle telefonu alacak ama sesi kararlı çıkacak. Nare ve Şahin sessizce dinleyecekler. Demir, seni görmem gerekiyor, diyecek Zerrin. Demir hemen cevap verecek, gelmeye karar verdin mi? Seni zaten özlemiştim. Seni görmek istiyorum ama kızımızı da getirmeni istiyorum, diye rica edecek Zerrin.
Hayır olmaz. Aptal değilim. Çocuğu alborların bulabileceği bir yere götürmeyeceğim, diye kesecek Demir. Pekala, anlıyorum. Ama o zaman yalnız buluşalım. Tepedeki terk edilmiş kulübede, diye önerecek Zerrin. Yalnız mı? Bir şey mi planlıyorsun? Diye soracak Demir şüpheyle. Sadece huzur istiyorum Demir. Savaşmaktan yoruldum. Yarım saat içinde orada ol, diye bitirecek Zerrin, telefonu kapatarak. Buluşma yerinde Demir ve Zerrin karşılaşacak. Rüzgar şiddetli esecek. Ne söylemek istiyorsun? Diye soracak Demir. Zerrin derin bir nefes alacak, bir karar verdim. Bavullarını topla. Bugün bu ülkeden ayrılıyoruz. Ne? Ayrılmak mı? Diye şaşıracak Demir. Kabul ediyorum. Kızım için seninle kalacağım ama burada yaşamak istemiyorum. Kaya'nın veya Şahin'in bizi kovalamasını istemiyorum, diyecek Zerrin. Demir sevinçle gülümseyecek, ciddi misin? Her şeyi bırakıp benimle mi kalacaksın? Hayatımda hiç bu kadar ciddi olmamıştım, diye onaylayacak Zerrin. Ama şimdi ayrılamayız. İşlerim burada, diye karşı çıkacak Demir. Zerrin öne çıkacak, elini koluna koyacak, her şeyi uzaktan yönetebilirsin. Yeni bir hayat istiyorum. Sadece üçümüz. Demir büyülenmiş gibi bakacak, gerçekten karım olur musun? Zerrin tiksintiyle ürperecek ama gülümseyecek, söz veriyorum. Ne istersen olurum. Yeter ki kızımızla birlikte olalım. Ne zaman gidiyoruz? Diye soracak Demir heyecanla. Yarın. Bir saniye daha bekleyemem. Kızımı havaalanına erken getir, diyecek Zerrin son yemi atarak. Tamam. Özel jeti hazırlayacağım. Yarın bir aile olacağız, diye haykıracak Demir, Zerrin'i sıkıca kucaklayarak. Demir kutlama yaparken, enkazın arasında gizlenmiş Şahin ve Nare'nin her kelimeyi kaydeden cihazlarına sahip olduğunun farkında olmayacak. Çocuğun kendisinde olduğunu itiraf etti, diye fısıldayacak Şahin. Yarın sabaha kadar şüphelenemez, diye uyaracak Nare. Zerrin Demir'den uzaklaşacak, hadi git, her şeyi hazırla. Konağa geri dönüp eşyalarımı almam gerekiyor. Yarına kadar kraliçem, diyecek Demir. Arabası uzaklaşır uzaklaşmaz Zerrin yere yığılacak. Şahin ve Nare saklandıkları yerlerden çıkacaklar. Harika iş çıkardın, diye övecek Nare. Kendimi dünyanın en kötü insanı gibi hissettim. Ama kızımı geri getirecekse her şeyi tekrar yaparım, diyecek Zerrin gözyaşları içinde. Yarın Demir, gideceği tek yerin hapishane olduğunu anlayacak, diye hüküm verecek Şahin, kayıt cihazını yerine koyarak. Ertesi gün özel havaalanı pistinde yoğun sis olacak. Zerrin küçük bir bavulla biniş kapısında duracak. Nare ve Şahin dürbünlerle her hareketi gözlemleyecekler. Aniden siyah bir araba park edecek. Demir pembe battaniyeye sarılı bir bebekle inecek. Gerçekten geldin, biliyordum, diye zaferle gülümseyecek Demir yaklaşırken. Şimdi kızımı ver, diyecek Zerrin kollarını uzatarak. Demir bir an şüpheyle etrafına bakacak ama Zerrin'in yüzündeki kırılganlık onu ikna edecek.
Bebeği verecek. Bebeğin ağırlığı kucağına düştüğü anda Zerrin sevinçten eriyecek. Çok güzel, yaşıyor, diye fısıldayacak, küçük kızın alnını öperek. Demir onu uçağa götürmeye çalışacak, hadi, pilot bekliyor. Ama Zerrin hızla ondan uzaklaşacak, bebeği koruyarak geriye çekilecek. Ne yapıyorsun? Uçak orada, diye sinirlenecek Demir. Seninle hiçbir yere gitmiyorum Demir. Bir daha asla, diye ilan edecek Zerrin, sesi küçümsemeyle dolu. Çıldırdın mı? İkinizi de yok ederim, diye bağıracak Demir. Tam o anda siren sesleri yankılanacak. Hangarların arkasından polis arabaları çıkacak, tüm çıkışları kapatacak. Silahlı polisler silahlarını Demir'e doğrultacaklar. Eller yukarı Demir, tutuklusun, diye emredecek polis. Şahin ve Nare saklandıkları yerlerden çıkacaklar. Demir öfkeyle etrafına bakınacak, tutuklandım mı? Neden? Ben bu çocuğun babasıyım. Sen baba değilsin, suçlusun, diye araya girecek Şahin öfkeli bakışlarla. Dün depoda itirafını kaydettik. Bebeğin ölümünü uydurduğunu ve onu kaçırdığını itiraf ettin. Küçük bir çocuğu kaçırmak ve gasp suçundan tutuklusunuz, diye açıklayacak polis. Bir başka polis Demir'i zorla kelepçelerken, Demir tuzağı anlayacak. Zerrin'e bakacak, sen miydin? Beni kandırdın mı? Diye homurdanacak, saldırmaya